Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tier list videosundan merhaba. Bugün Security Breach tier list yapacağız. Burada bütün karakter yer yok. Moondrop yani ay adam mı ay adamı anlatayım. Sundrop yani güneş adam. Böyle ağzını yapıyor. Sonra yere düşüyor. Sonra ay adam geliyor. Onlar da neydi onun ismi? Ha, kutuları devirmezseniz arkadaşlar sizi yakalayabiliyor. Arkadaşlar ve jeneratörleri açmazsanız oyunun bitmiyor. Onun için bunu C olur. Chica onun ölüm sahnesini biliyorum. Sadece diğerlerini anlatmaya gerek yok. Monty'nin şeylerine giriyorsunuz. Sonra bir yere koyuyorsunuz. Sonra o yemeye başlıyor Chica. Sonra da biz onu itiyoruz. Sonra eziliyor. Sonra da sonra bizi çekmeye çalışıyor. Ayağımızla itiyoruz. Sonra bizi çekiyor. Onun için bunu bir B'ye koyarım. Bu ne ya? Freddy. Freddy'yi çok seviyorum. Bunu tamir ediyoruz. Bunlar Monty, Roxy ve Chica'nın şeylerinden. Onun için çok iyi. S'e koyuyorum. Gregory. Gregory herkesi böyle öldürüyor. Bunu C'ye koyuyorum. Monty Comedy G. Monty en havalılarından. Bonnie'yi daha çok seviyordum da. Artık Monty gelince Monty'yi seviyorum. Monty Monty'nin bir top atar var arkadaşlar. Onlarda bir hedef var. Onları vuruyorsunuz. Sonra Monty geliyor. Bir tuşa basıp onu böyle böyle geliyor. Sonra bir şey yapmaya çalışıyor ve aşağı düşüyor ve onun da pençelerini alıyoruz. S. Sundrop. Yani sun. Heh. Güneş adam. Güneş adam bizi ay adamdan korumaya çalışıyor. Arkadaşlar. Biz oraya giriyoruz ya. Bir kaydıraktan yürüyoruz. Sonra o bir perdeden geliyor ve atlıyor. Bizi yakalıyor. Getiriyor. Sonra indiriyor. Bir şey yapmazsanız kaçamıyorsunuz. Sonra bir güvenlik yeri var. Oradan bir şey alırsınız. Sonra ay adam geliyor. Onun için bunu da S'e koyuyorum. Roxy için ölüm sahnesi. Arkadaşlar neydi ya? Bir şeyin kafasını alıyoruz. Onu oturtuyoruz arabasına, yarış arabasına. Sonra o gidiyor. Biz arkasındayız galiba. Sonra çeviriyoruz, bir atlıyoruz. Roxy de oradan bakıyor. Biz çeviriyoruz. Ve sonra atlıyor yarış pistine. Önümüzden geliyor. Sonra biz böyle çeviriyoruz, atlıyoruz. İşte öyle. Sonra gözlerini alıyoruz. Bu bir A olur. Vanessa. Vanessa. Ve Ninni Ali. Bir sürü kaset buluyoruz. Orada Vanessa'nın konuştuğunu görüyoruz. Vanessa iyi. Beni kötü. Vanessa'yı biz D'ye koy. Dragon D'ye koy. Veni.
En kötü. Yani bir katil ve neydi onun ismi? William Afton tarafından kontrol ediliyor. Yani Purple Guy. Şimdi Vanessa ile aynı yere koyuyorum. Ve şey, onu bunu da böyle yapacağım. Şu. O. Arkadaşlar, bu tier listimi de unutmayın. Buna da bakacağım ve bu. Bunu da göstereyim. Bu tier listede. Bakın burada da göstereyim mi arkadaşlar? Göstereyim ya. Yok, göstermeyeyim ya. O zaman bugünlük bu kadar olur. Hepinize bye bye. Bugün bir tane daha tier list yapabilirim. Bye bye. Hadi. Bye bye. Bye bye. Bye bye.